Mersin yolcusu kalmasın.
Abi nereye yolculuk böyle?
Kısmetse Mersin'e inşallah bugün. Gene K G yollarda olduk.
Nasıl gidiyor abi, keyifler, iyi misin?
Çok şükür hamdolsun. Geç yattık, erken uyandık. Hayırlısı yola çıktık bakalım, yolculuğa başladık şimdi. Yasaklar da geldi. Güzel oldu. Hayırlısı olsun herkes adına. Bir on beş gün sonra bir daha açarlar. Sonra bir pandemi yasağı daha gelir. Alıştık artık. Rutin hayatımız bu şekilde devam edecek. Levent abi biz şu an aşağıdayız. Çık Çıkmaz sokak burası.
Geldik mi?
Vallahi dayı geldik. Biraz ayaklarımız açılsın. Aşağıda. Yoruldum senin yüzünden hep Kürşat Genç.
Yok ya.
Sürekli sağ dikiz aynasını kapattın hep.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi, iyi misin? Ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Abi çok şıksın maşallah, Allah'ım esirgesin.
Ya ne yapalım işte. Hep böyleyiz. Artık üstümüzde şey gibi olmuş. E, yapışmaya yapışkan gibi olmuş.
Yapışıyor değil mi artık beni? <laughs>
Çıkartamıyoruz. Korkuyorum bir gün yatağa da bununla gireceğim.
Yok abi ya.
Mersin'in şu an karışma ve savaşın olduğu bölge. Demirtaş Mahallesi bura. Burada hem havada savaş olur hem yerde savaş olur. Ee, Demirtaş Mahallesi'nde. Buranın hani ilk önce insanları kuşçulukla, yani kuşçuluk bir sonraki şeye gelir. İnsanları, arkadaşlıkları, dostlukları gerçek anlamda hani elle tutulabilir bir e, hale gelmiştir. Burada komşuluk akrabalık gibidir. Yani akrabadan da ötedir. Güvercin beslemek de burada hani e, şuna dayanır. Hobi.
Stres atmak, ne bileyim işte e, yukarı çıktığımız zaman, damımıza çıktığımız zaman, kuşlarımızı uçurduğumuz zaman dünyadan böyle bir uzaklaşıyoruz. Bütün mesela iş yoğunluğunu atıyoruz. Ne bileyim e, hani ne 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 aklımıza ne gelirse bizi alıyor bir tarafa koyuyor yani. Onun için bunun e, arkasındayız, peşindeyiz. Sağ olsunlar. Arkadaşlıklar, dostluklar ediniyoruz bunlarla ilgili. Mahallemiz böyle. Bu bunlar yani diyeceklerim.
Abi şey gibi oldu ya. Vallahi çok güzel bir konuşma oldu.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi, diline sağlık.
Abi kötü ya işte al senin Malis, ben seni çok sevdim.
O baş tacısın.
Anladın mı? Yani sen şey yap. Ne onun adı? Elini vicdanına koyduktan sonra anlaşamayacağımız hiçbir nokta olmaz yani. Kuşun hepsi uçmuş. İstiyorsan aç uçur ama girmez içeri. Hepsi atılır gider, akşam gelir alırsın. Anladın mı babacığım? Kuşun uçma videosu da var. Kuş var. Normalde bu tür kuşları uçurmaya korkuyorlar. Benim burası savaş alanı. Mersin'e sorun ben İzzet Kırılmaz kim diye onlar söylesinler.
Abi bu arada mesleğiniz neydi acaba?
Normalde
Mesleğinizi bir duysak, çünkü izley- izleyicilerimiz yeni olabilir, bilmeyebilirler.
burada mı? Ya ben burada genelde siyasetle uğraşırım. Ee, belediyeciyimdir aynı zamanda. Büyükşehir Belediyesi'nde çalışırım. Ee, başkanla beraberizdir. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızla. İşte halka hizmet, insanlara yardım eli. Hani ne olursa olsun bir avuç bir iyilik yapabiliyorsak o gün vicdanımız rahat uyuruz. Mesleğimiz bu yani.
Buradan da bizi Adana'dan izleyen takipçilerimize selam olsun. Şöyle bir ayrıntı gördüm burada. Abi Adana kuşu olsa izlerdik tabii ama artık bilmiyorum, Adana'ya çağırırsanız geliriz. Şimdi abi ne oldu pazarlık? Biraz çetin geçti herhalde.
Güzel geçti. Devam ederiz. Bekliyoruz.
İlk durağımızda olumsuz haber geldi.
Haydi.
Levent abi bu sektörün piridir. Benim telefonumda pir diye kayıtlıdır.
Allah razı olsun.
Yani bu Elvan isimli iyi kuşun piridir. Yavrudan çıkartır, emek eder gerçekten. Bu memlekette e, ben kuş beslerim, güvercin beslerim diyen insanlara hocalık eder, öğretmenlik eder.
Allah razı olsun.
Giderler yanına Levent abinin çayını içerler. Ya Levent abi derler, şunu şuna vursak ne çıkar? Levent abi der ki siyahı beyaza koyun der, daha iyisi çıkar. Levent abi dinleyen hep kazanmıştır bu memlekette. Yani öyle bir öyle bir ustalığı vardır.
Allah razı olsun.
Üstattır Levent abi.
Allah razı olsun.
Artık sorularımızı Levent abinin damında soracağız artık.
İnşallah inşallah. Evet.
Ümit Bey ne oldu? Pazarlığımız herhalde bir olumsuz geçti. İlk pazarlığımız.
Vallahi biraz evet olumsuz oldu ama e, dostluk tabii geldik, tanıştık.
Ama dostluk tabii baki yani burada. Heh.
Bizim verdiğimiz de geldi.
Yani internet üzerinden hep konuşuyorduk, ediyorduk. Şu an yüz yüze geldik. Mutlu olduk. Sağ olsunlar bize kapılarını açtılar. Bu da bir e, gururluktur. Bu da bir şeydir yani.
Tabii.
Olmayabilir. Kuş bahane, her şey şahane olur.
Eyvallah abi, diline sağlık.
Sağ ol abi.
Başkan Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz Kürşat Genç, sen Mersin'de kal.
Yok ya. Kalırım burada, dostlarımız, abilerimiz var ya.
Gel yanımda kal gel.
Bak duydun mu başkanımı? Başa geldik mi?
Sağlam
Oy.
Yaman gel abi gel. Yola devam et. Yine bak güzel kaçırdı.
Vallahi.
Arkada araba var.
Başkan burası neresi? Ne, şey, ne, bura, ne mahallesi abi?
Alsancak Mahallesi. Alsancak.
Alsancak Mahallesi. He, devam Alsancak Mahallesi'ne o zaman. Güzel burada komşuculuk var ama maşallah mahalle kültürü, çocuklar falan. Köpek var mı abi?
Yok köpek yok.
He, yok değil mi köpek? He? Köpek mi var?
Yok.
He. Sordum önce de.
Allah Allah, Adana Adana ya.
Var mı? Uçuruyoruz mu?
Yok abi, ne işimiz var Adana'ya bak.
Adana kuşunu çağırıyorlar.
Mali Bey bu ikinci durağımız mı abi?
Evet, bu ikinci durağımız. Asıl durağımıza gitmedik daha.
Ama gelmişken dostları ziyaret mi güzel oluyor değil mi abi?
Tabii ki de.
Evet.
Güzel bunlar.
Kırmızı nakışlı neye çık?
Bu mu?
Buradaki dişiye mi?
He, o dişi. Daha yeni yeni. Levent abi postayı gördün mü?
Ne? Eski posta he.
He. Anne baba ne biliyor musun? İnanmaz. Erkek mi?
Hmm.
He, aynen.
Bu semirdeki nakışı mı?
Aynen o.
Arabanın içine de baktım.
Yok.
O dediğin kırpıklar var dedin abi.
Buradalar abi.
Burada mı?
Onları kapat istersen.
Kapatayım abi. He. Kerem.
Efendim baba.
Aç kapıyı oğlum. Aç baklar onlardan.
Al abi.
He. İki tane var orada.
Hepsi bu mu?
He hayır bunlardan. Fazla yok. O Karalaca beşe beşti galiba.
Abo. Maşallah maşallah.
Gel gel hadi gel. Gel oğlum. Gel.
Levent abi içeri al ama ha. Bağlama.
İkimizi şey yapıyor ha. Bu çitler bunlar. Sularını bitirmişler.
Maşallah, bereketli olsun abi.
Bunlar benim çitlerim abi. Kötü çitler. Bunlardan mı bu yavrular çıkıyor?
Hani Macar, Macar kuyruklar nerede?
Macar kuyruklar, o bir çit sattım sana gösterdim ama.
Aa.
Yok ya.
Ama bak bu onun oğlu. O çitlinin oğlu bu. Bu da kırmızıya çık bak burada yumurta yapmış yumurta yapmış.
Hı hı. Verdin onları.
Onları verdim.
Vay be.
Bak o, bu onların yavru. Biri kırmızı. Kuyrukları az. Bu da sarı.
Artık sırtları açarsa açar. Şimdi bir tane bir tane dişi var elimde sarı. Bu sarıyı ona koyacağım.
Bir bakak dişiye ya. <laughs> Vallahi niyetimde o çitli vardı ama benim şimdi gelirken.
Dişi, dişi de yeni yumurta yaptı. Bir tane dişi var. Ama kırmızı istersen bunu boşaltacağım, bunu sana veririm.
Bakacağız abi, bir sarıyı görelim önce. Buraya kadar geldik.
Sarıyı görürsen bunu ver dersin.
Olmaz abi, bakacağız, <laughs> görmemiz lazım. <laughs>
He Kürşat abi?
Vallahi bilmiyorum artık Levent abi.
Sarıyı görürsen dersin bana bunu ver.
Müerdi de var maşallah bir tane orada.
Bu da benim kır yavrum.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Pla platinle A yavrusu. Bak şimdi o görecek kuyrukları göstereceğim sana, yavruları gördüm belki videoda. Anneleri bu beyaz. Mali şu beyaz var ya bak şu.
Evet.
Anneleri bu. Babaları da yumurtada yatıyor burada. Babaları da bu.
Allah Allah.
Bunlar da yavruları kardeşim bak.
Nesil, nesil abi işte nesil.
Ha. Bunlar da yavrular.
Maşallah maşallah diyelim arkadaşlar.
Abi nesil işte.
Abi kaç yıldan beri devam ediyor bu soy sende?
Bu sorun ben elli iki yaşındayım. elli iki senedir burada kuş var abi ya. Ben aklım erdi ereli ben kuşun içindeyim.
Maşallah. Şurada bir karlacı yavru gördüm abi, onu gösterme şansın var mı acaba?
Bu da platin yavru.
He maşallah maşallah.
O çarpılmış sanki.
Yavru mu? Yok, ilk defa çıkardım bak o babası.
Allah Allah.
Bu da, bu da anneleri.
Baba bak anne gibi ya.
Bunların yavruları orada var yetişmiş.
Maşallah bereketli olsun inşallah.
Sağ ol.
Hastalık zeval gelmesin diyelim.
Amin amin.
Tüm kuşçu camiasında herkese.
O yavruyu yerine koy abi ya.
Bir tane zeytinli yavrum çıkmış ufak daha. Küçük daha. İki tane ağaç aralı yavrum var. Bunlar güzel olur ama.
Maşallah abileri güzeller ama iki tane.
He.
Kuşun ağası mı derler abi buna? Maraşlılar.
He, kuşun ağasıymış abi.
Kuşun ağası derler.
Babaları bu abi.
Beyaz şarap.
He, beyaz şarabı. Anaları da buludu burada. Yumurtada yatıyor gene. Bunlara ispirler bakıyor. İspirler hambal abi.
Gel Levent abi bırakak bunları kendi hallerine.
Ne?
Bu da benim göğ postam. Buyru beyaz.
Maşallah maşallah.
Bu da o göğ alaca dişiye çit şuna.
Hamal mı bunlar da? Bunlar da mı hamal?
Yok yavru çıkıyor.
Bunlardan yavru alıyor.
Onların yavruları var göstereyim.
Kara bir tane var. Ve genç ama. Çıkmadı. Bu platin uçmayı biliyor bak. Uçtaydı cana konmuştu diye ben buraya attım. Ya.
Ya uçak abi yer değiştirsin bu kuş. Hepsi uçar.
Abi basmaz basmaz. Benim kuşum basmaz.
Şimdi diyorum ya hafif yapıyor. Onlar başka bir yere gitsin, o kuşları burada basın. Çünkü hayvan burada yavrudan rahat yetişir. Değil mi? Gidiyor çıkış gidiyor. Sen abi üstüne gel abi.
Adamın videosu geçen sene izlemiştik. Büyük ihtimalle şimdi burada olmak istedim.
Gel, gel, gel. Abi ben doğma büyüme bu evde doğdum. Bu evde büyüdüm. Yaşım elli iki abi. Doğduğumda da bu evde güvercin vardı abi. Ama babam Adana kuşu beslerdi. Ben de bu kuşlara meraklıydım. Abi filo kuşuna karışma olurdu önceden. Eskiden Mersin'de de burada da karışma olurdu. Ben çıkardım orada merdivenin başında, rahmetli babam buradan bana kızardı yine aşağı. Ben o merdivenden havadaki karışma kuşlarını seyrederdim. Babamın cinslerine bakmazdım. Onları seyrederdim. Yani ben onlar bunlardan zevk alıyordum. Karışmayı seyrederdim. İçim kıpır kıpır olurdu. Sonra zaman işte oldu. Bana nasip oldu kuş beslemek. Ben de bunlara döndüm. Yani Adana kuşlarının hepsini dağıttık, verdik. Bunlara döndük. Filo güvercini besliyorum. Bundan zevk alıyorum. Ben de yavrudan abi. Ben dışarıdan gurbetten kolay kolay kuş alıp da damıma getirip koymam. Bu kuşların hepsi bende yavru çıkma. Bunlar var elimizde abi. Yavru çıktılar, büyüdüler.
Her sene yetiştiriyoruz. Çoğaldı mı arkası geliyor. Kürşat Bey, yani bunun arkası kümesler şu an yavru dolu yani. E mecbur kümesi boşaltacağız ki yerine bunları koyacağız. Şimdi Mali abi şu sarı Macarların içinde sırtlarında o temiz olanların birkaç tüy var abicim benim. Ben onları yoluyorum, ben beyaz ediyorum.
Evet.
Hep onları beyaz olmasına ben kefilim. Beyaz olmazsa malımı geri gönderebilirler eğer alırsan. Anladın? Ben onların sırtlarını, bak bir tanesi var mesela sırtı, bak sırtında bir sürü sarı var. Ben onların sırtını yolayla beyaz ediyorum abi. Siyah kuşu da yolsalar adamlar beyaz ediyor. Ben de bunları yolarak zevkimdir. Bunun ayıbı yok. Yani beyaz ettikten sonra bir sıkıntı yok yani. Önemli olan gözüme hoş görünsün, güzel görünsün. Yani onları bak yoldum hep beyaz oldular zaten. Bir iki tane kaldı. Onları da ben beyaz ediyorum zaten. Her tazeyken yoldum mu beyaz oluyorlar abi. Gel. Abi işte ağlarımız var yavrudan, şarabi yavruları bunlar. Şarabiden çıkıyorlar. Ha bu gön akışlar, gök karanfiller bende hep yavru çıktı. Bu kara müsait yavru çıktı bende. Meverdiler bende yavrudan abi. Yeni şimdi yeni çitliler yaptık. Zeytinle elez yavaş yavaş çıkıyor. Bunlar ufak yavrular daha. E, seneye kısmet olursa inşallah zeytinle elez veririz kardeşlerimize, götürürler. Çoğaldı mı ne yapacağız abi? Vereceğiz gidecek.
Nasıl bir sevda kuşçuluk böyle yavrudan kuş?
Abi bu, bu, bu sevda başka bir sevda Kürşat Bey. Yani ben bir hobi yani bu. Yani bunun, bunun zevki anlatılmaz. Ancak besleyerek anlaşılır. Bunun içine girersen anlarsın. İçine girmezsen anlaman. Yaşanır abi ya. Bu, bu zevk başka bir zevk.
Abi siz sormak istediğiniz bir şey varsa kuşlar zevkli.
Hı.
Seni anlatmak istediğin bir şey varsa
Yani bu emek işi abi. Yani ben buna emek ediyorum. Yıllardır da hep bu emeği yapıyorum yani. Her sene çoğalıyor. yüz elli iki yüz kaç tane olursa işte oluyor yani. Benim yirmi beş otuz çiftlim var. Bunlardan çıkıyor bunlar.
Abi sen asıl işin nedir? Seni biraz tanıyalım.
Benim asıl işim, ben belediyenin MESKİ birimi var. MESKİ biriminde çalışıyorum. Ee, bugün de kısmet oldu bana, emeklilik nasip oldu. Emekliliğim geldi bugün. Ramazan'ın birinci günü emekli oldum. Ne mutlu bana. Ramazan'ın birinci günü doğum günümdü. Yaşımı doldurduğumdan dolayı emekli oldum. Ne mutlu bana. Darısı herkese nasip olsun. Emeklilik kadar güzel bir şey yok. Allah yemeği nasip etsin.
Peki bu kuşların arasında hiç değişemediğin bir ırk var mı mesela? Aa benim olmazsa olmazım dediğin.
Demiş, değişemediğim ırk benim bu kara kuyruklarım. Yani gelip de buradan tekten istiyorlar. Canımı almış gibi oluyorlar bazen. Vermek istemiyorum. Ama çoğalıyor yani neticede. Yapacak bir şey yok. İster istemez veriyorum yani.
Adam Antakya'dan gelmiş. Antakya kuşun merkezi. Bana gelmiş diyor ki Karaağaca koku. Ya dedim oradan geliyorsun, sen merkezinden geliyorsun. Benden ne yapacaksın? Abi diyor ben Türkiye'yi gezdim diyor. Seninkiler gibi yok diyor yani ben bulamadım diyor. Onun için diyor seninkiler diyor benim hoşuma gidiyor. İlla bana bunlardan ver. En az belki beş altı tane verdim. Daha önce de geldi aldı benden. Her sene geldiğinde illa gelip götürecek. Ya sevdiğimiz arkadaşlarımıza veriyoruz abi. Yapacak bir şey yok. İki çitli var Karaağaca kuyruğum. Ee, birazdan çitleri de açarım. Bakarsınız anne babalarına. Altlarında yavrular da var hala. Onları da görürsünüz.
Abi benim kafam tarım acaba.
Senin varlığın yeter Mali kardeşim.
Baş tacısın abi.
Kökü senin, al hepsini götür.
Allah razı olsun.
Senin varlığın yeter. Biz abi kardeşiz. Biz kuş için kimseyle ben arkadaşlık yapmam.
Tabii.
Benimle arkadaşlık kuş için yapıyorlarsa kimse yapmasın derim. Yani gelir gider abi, bunu sen götürürsün, yarın ben başkasından çıkartırım. Sıkıntı yok. Yok abi ya, hep güzel yaşadım. Herkese de tavsiye ederim. Hayattan zevk almasını insanlar yani zevk almasını bilsinler. Yani bu hayat gelip geçici. Bugün varız, yarın yokuz.
Peki abi karnı kuyruk olmasaydı ne olurdu?
Karaağaca kukuruk olmasaydı bir şey olmazdı. Gene kuş beslerdik. Ama yapardık yani. Hobimizde varsa içimizde bir kuş. Gideriz, veririz parayı, alır yaparız abi yani. Bunlar yapacak bir şey yok.
Yok, başka hangi ırkı severdi o anlamda sordum.
E başka ırk severdik tabii canım yani. Sevdiğimiz ırkları beslemeye çalışıyoruz. Yani benim hobim bu. Böyle elvan kuşu seviyorum, renkli kuşu seviyorum. Kuşun antika olanını seviyorum. Onu yavra, yavrulatmaya çalışıyorum. Yani antika atsın diyorum. Bu sene iki ay önce, iki buçuk ay önce hemen hemen kırk beş elliye yakın yavrum öldü. Bir hastalık geldi bize. Yani daha doğrusu zehirli ishal oldu. Ben her zaman atlatırdım hastalığı. Benim kuşlarım hep aşılıdır. Bunu atlatamadım. Yani beş altı senedir başıma ilk defa geldi. Kısmet böyleymiş abi. Yapacak bir şey yok yani. O da Allah'ın takdiri yani. Ölen öldü. Her sene ben e, kuşuma iki kere aşı yaparım. altı ayda bir aşıları vardır bunların. Nobilis marka bir aşı vardır. Onu kullanırım. seksen kuşluk olan. Aşıyı bir kere de kullanırım. Bir kere de yaparım kuşlara. Aşıyı ikide bir açıp kapatırsan aşının ömrü kısalıyor. Yani kuşa yüzde seksen faydası var da varsa yüzde kırka düşüyor. Yüzde otuza düşüyor. Ama bir kere de yaptın mı aşının faydasını görüyorsun. Yani herkese de tavsiye ederim. Yavruculuk yapan arkadaşlarımız ölüyor, yavrularımız ölüyor. Arkadaşlar aşı yaparsanız kolay kolay yavrunuz ölmez. Kuşa iyi bakarsanız ölmez. E kuşa bakmazsan, kuşu bir gün aç bırakırsan genç kuştur, ölür. Hastalanır, hastalanır mı? Kuşun değeri beş yüz liraysa on bin lira ilaç parası verirsin, kuş düzelmez. Aşısızsa düzelmez abi yani. Doğru aşıyı yapmak, aşıyı doğru yerden yapmak. Bunlar çok önemlidir. Bilmiyorsanız bilen arkadaşlarımıza sorun. İlla herkes yardımcı olmak ister. Kimse istemez canlı bir hayvanın ölmesini. Yani emektir arkadaşlar bunlar.
Sana çok Kuyruğu beyaz yok Levent abi.
Bu sene yok. Mali yok, çıkmadı ama onların babaları burada.
İnşallah seneye
İnşallah, inşallah.
full yalı seninle inşallah.
İnşallah. Onların babaları burada. Yamalı bir sarı çarçılım var. Sarı çarçılı kuyruğu beyazdan gelme. Sağ olsun Taha abim bana onu hediye etti. Yavruyken hediye etti. Kuyruğu beyaz nesilliydi onda. Şu, şu yamalı olan sarı siyah keşbirin yanında duran kuş. Babaları o kuş. O kuşu da kırmızı şinasi ya da sarı şinasiye koyduğun zaman sarı çarçılı atmaya kefilim. Anneleri öyle bir kuştu. Sarı çarçılı kuyruğu beyazların. Şinasi ile bu çarçılıdan çıkmıştı.
Abi şu kuşların isimleri ne oluyor? Bak bu değişik Rus kuşu gibi kuş var burada bak.
Şu kır gibi olan mı abi? Ee, bunlar platinle şu şafra gibi olan kuşun yavruları. Onlardan çıkıyor.
Bak onun bir ismi vardı ya sanki Rus'a benziyor.
Abone iyi midir?
Evet sabuni.
Ondan geçen sene ben sana iki tane vardı kuş. Biri mencureliydi.
Evet.
Antika bu kuşlar ya. Bunlar yani bunlar takla atmıyor. Bunlar bir kuşu. Bunun yani söylemem ölen ölmüş gitmiş. Bir tane yavru kardeşi öldü. Antika böyle bir kuş görmemdim ben. Kağıt gibi rengi göğ. Boynu sapsarı. Rengi göğ böyle o şafra gibi. Boynu da sapsarı. Büyüdü, dama duvara çıkıyordu buraya. İşte o hastalıkta gitti. Kısmet işi yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ama şimdi iki tane ufak yavru çıkmış. Ona yakın hemen hemen. Biraz sonra gösteririm o yavrular. Daha renklenmişler ama ufaklar daha. Gel. Bu kırmızı meverdeler bende yavrudan çıkıyorlar. Ee, sahibi Hasan Çiçek abim vardı. Sağ olsun ondan bana geçtiler bunlar. O zaman o bana hediye etmişti. Ondan çoğalttım. Bunlar çıktı işte.